Merhabalar, Gılgamış Destanı kitabımız. Tarihin ilk kahraman kralı, adaleli, uzun boylu, iri gövdesiyle bir taraftan çok yakışıklı, bir taraftan çok güçlü. Halkı onu kendilerinden çok üstün ve farklı bulur, onda bir tanrısallık var diye düşünür ve vücudunun 2/3'ünün tanrı, 1/3'ünün insan olduğuna inanırlardı. Gılgamış her şeyi gören ve bilen manasında Uruk şehrinin kralıydı. Zamanında kahin kral olan dedesine demiş ki, kızının oğlu olacak ve senin yerini alacak. Bunu duyan kral kızını kuleye kapatmış, başına bekçi koymuş. Akıl edememiş tabii. Bekçi erkekmiş. 9 ay sonra Gılgamış doğmuş. Bekçi baba kralın korkusundan çocuğu kuleden aşağı fırlatmış. Şahin tutmuş, çoban bulmuş, o olmuş, bu olmuş derken Gılgamış kral olmuş. Uruk şehrinin bir de baş tanrısı ve koruyucu tanrısı vardı. Gök tanrısı An. Sümer'de her şeyin bir baş tanrısı bulunuyordu. Fakat Uruk şehrinin bir ayrıcalığı vardı. O da Sümer ülkesine bereket ve bolluğu, sevmeyi, sevişmeyi, barışı ve savaşı getiren güzeller güzeli tanrıça İnna ve kocası çoban tanrısı Dumuzi'nin burada oturuyor olmasıydı. Zengindi Uruk şehri, çok zengin. Gılgamış da çok mutluydu. İlk yazıyı başlattılar, ilk tekerleği buldular, ilk saban burada yapıldı, sabana ilk öküz burada koşuldu. Gılgamış'ın etrafı insan doluydu. Fakat onların içinden gücüne, kafasına uygun bir arkadaş bulamamıştı. Koca bir ülkesi, görkemli bir şehri, çalışkan halkı vardı ama o yapayalnızdı ve bu yalnızlık onu çok mutsuz ediyordu. Tanrıça Aruru gerek vücut gerek kalp bakımından Gılgamış'a bir arkadaş yaratmak için ellerini yıkayıp nehir kenarından bir toprak kil almış, ona bir adam şekli vererek onu kıllara bırakıvermişti. Kırların adamı anlamına gelen Endiku'ydu bu. Rahibeler buldu, çıkardı o vahşilikten. Yemeyi, içmeyi, konuşmayı, sevmeyi, sevilmeyi, sevişmeyi öğrettiler. Sonra da Gılgamış'ın dostu, yaveri, sırdaşı, her şeyi oldu. Sevgililerinden bir süre sonra bıkan, onlardan kimisini hayvana döndüren, kimisini ağır işler yükleyen, kimisini yer altında hapsedip inleten hovarda tanrıçamız Gılgamış'a gel evlenelim dedi. Tabi Gılgamış kaçın kurası, soğukta ısıtmayan bu örtüyü, fırtınaya engel olmayan bu kapıyı, üstüne örtüleni altında ezen bu fil derisini, içindeki kahramanların üstüne çöken bu sarayı kibarca reddetti. Kadın kısmı gelir mi reddedilmeye, hele bir de tanrıçaysa. Kızgın tanrıça da doğruca gök tanrısı Amu'ya gitti. Onu muhakkak cezalandırmalıyım. Gılgamış'ı ve Uruk şehrini yok edeceğim. Onun için lütfen bana gök boğasını gönder dedi. Fayda eder mi tabi? Sedir ormanlarını bekleyen canavar Humbala'yı nasıl akladılarsa gök boğasını da yok ettiler Endiku'yla. Ama tanrılara bu kadar nakıs gitmenin bir bedeli olacaktı tabi. Bu bedel de Endiku'nun hastalanıp ölmesiydi. Gılgamış öyle alışmıştı ki ona, elinde okyay, belinde hançer, önünde kalkan, bayramların giysisi, bitmez tükenmez bir neşe kaynağıydı onun için. Tanrılara yalvardı. Gölgesiyle buluşma fırsatı buldu Endiku'nun. Onun anlattıklarından sonra kendi canının derdine düştü. Ben de mi böyle olacağım ölünce? Hayır, ben ölmemeliyim. Ne yapıp edip ölümsüzlüğü bulmalıyım diye geçirdi aklından.
Utanapiştim'in namını duydu. Ölümsüzlük bahşedilmişti ona. Sırrı biliyordu. Vurdu kendini yollara. Ama ne yollara? Aşılmaz, geçilmez. Binbir dert çekti. Buldu Utanapiştim'i. Devrin Nuh peygamberini. Tanrılar insanlığı yok etmeye karar verince teki bulup bunu demiş ki bir gemi yap, içini de diğer canlılarla doldur. Öylece sağ kalmış Utanapiştim. Tanrıların takdiri olmadan ölümsüzlüğü bulamayacağını anlattı Gılgamış'a. Bulamayacağın ölümsüzlüğü aramak için kaybettiğin zamana yazık olmuş. Sana verilen bu yaşamın tadını çıkarmaya bak. Gece gündüz keyiflen. Her gününü üzüntüyle değil, sevinçle geçirmeye çalış. Ye iç, söyle, dans et, yıkan, temizlen, güzel giysiler giy. Küçüklerin ellerinden tutarak, karını göğsüne bastırarak yaşamına yaşam kat. Bu işte insanlığın kaderi diye de nasihat etti. En azından dönüşte teselli ikramiyesi olan gençlik iksirini yılana kaptırmasa iyiydi ya. Eli boş kuru nasihatla geri döndü Gılgamış. Evet, yeni de kaybettik Muazzez İlmiye Çığ'ı. Onu da analım dedik. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Çivi yazısıyla tabletlere yazılmış Gılgamış Destanı ve bu metinlerin %60'ı hala kayıp. İşte rahmetli de bu eksiklikleri, bu kopmaları görüp eğer şiir olarak yazarsam sıkıcı ve anlamsız olacak deyip öykü halinde yazıyor. Ve normalde tanrılar çok fazla rol alıyor bu destanda ama ana konu insan olduğu için ben de tanrıları pek de ön plana çıkarmadım diye de ekliyor. 11-12 tablete yazılıyor bu destan. Milattan önce 700'lerde Asur kralının kitaplığında bulunuyor ve Londra'ya getirilip işte burada çözülüyor. Bir de Mezopotamya'nın farklı yerlerinde yapılan kazılarda ortaya çıkanlar gösteriyor ki 1000 yıl boyunca 3 farklı şekilde yazılmış bu destan. 126 yıl yaşamış Gılgamış. Yani öyleymiş insan ömrü o zaman, artık ne olduysa o işte tufandan sonra insan ömrü düşmeye başlamış. Şimdi Gılgamış öldükten sonra yeraltı dünyasında tanrılar adına yargıçlık yaptığına inanılıyor. Bu vesileyle de ona dualar ediliyor. İşte sihir ve tütsülerle ondan isteklerde bulunuluyor. Yani ünlü bir ölüden yardım isteme inancı ilk olarak bu işte Gılgamış'ın olayından sonra geliyor. Ondan sonra da işte bizim evliyalara, türbelere kadar gidiyor. Yani destanımızda tabii tanrılar, insanlar iç içe ama hani yazarın da dediği gibi asıl konu insan. İşte insanın o nam salma ya da işte şanım yürüsün telaşı, işte arkadaşlık, sevgi, nefret, intikam, üzüntü, acı çekme, ölüm korkusu. Yani insanlık namına ne ararsan çoğu duygu var ki devir Sümerler devri. Yani tamam belki biraz ilkel bir derecede ele alınmış ama yani insan yine baktığımız zaman aynı insan. Evet, işin din boyutuna hiç girmeyelim ama yani bu işte Sümerler, Mısırlılar, bunların İncil olsun, Tevrat olsun, Kur'an'daki yansımaları, benzer inançları, benzer adetleri, bunlar hakkında da bir kitabı var yazarın. İsmini unuttum şimdi. Çok da meşhur bir kitap. Çok evvel okumuştum. İsterseniz ona da göz atabilirsiniz. Evet, yazarımızı, bu önemli bilim insanını da analım dedik bu vesileyle. Hani baktığımız zaman belki biraz ilkel bir okumaydı, belki biraz basit bir okumaydı ama hani o devirlerden itibaren bakınca insanlığa anlamlı da bir okumaydı. Herkese iyi okumalar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.